Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Saklambaç oynayacağız. Biz bir tane eşyaya dönüşeceğiz. Polisler de bizi bulmaya çalışacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım yanımda. Ve klasik mod dedim arkadaşlar. Klasik modda.
Sıkmak mı?
Evet arkadaşlar, polisler şu an belirleniyor. üç tane polis olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi ben tatlı evi seçtim. Ve başlıyoruz şimdi. Ben şu an sandalyeyim, sandalyeyim galiba arkadaşlar. Evet, değişeceğim ama çöp kovasına dönüşeyim arkadaşlar. Evet, çöp kovası oldum. Ya da değiştirsem mi arkadaşlar?
Şu an yok, şu an yasak. Bu yer yasak seçildi.
Evet arkadaşlar, şu an başladılar. Allah arkadaşlar beni gördüler. Arkadaşlar ıslık çalıyor şu an. Arkadaşlar önümdeler şu an, gidiyorlar. Şimdi ben belki kaçma zamanı gelecek. Arkadaşlar bana doğru geldiler, kaçtım.
Şu an beni kimse göremiyor arkadaşlar. Gizli oldum çünkü. Şu an beni polisler göremiyor. Öldüm arkadaşlar. Nasıl vurdu beni? Arkadaşlar. Evet, oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Video dediğin on dakika.